Akarsu önlerinin setlerle kapanması sonucu set gölleri oluşur. Buna göre Mogan, Eymir, Sera, Tortum ve Çıldır gölleri set oluşumlarına göre gruplandırılırsa hangisi dışarıda kalır? Arkadaşlar göller oluşumlarına, e, göllerin oluşum türlerinden bir tanesi doğal set oluşumudur. Doğal set oluşumunda e, akarsu önlerinin herhangi bir şekilde kapanmasıyla, doğal yolla kapanmasıyla oluşur. Hangi yolla kapanırsa onun ismini alır. E, heyelan set gölleri, lav set gölleri, alüvyal set gölleri, dalga set gölleri ya da kıyı set gölleri, e, moren set gölleri gibi türleri vardır. Şimdi bunlara baktığımızda Ankara'da yer alan Mogan ve Eymir gölleri sevgili arkadaşlar alüvyal set gölü oluşumunda. Alüvyal set gölü oluşumunda. Dolayısıyla bir ve iki aynı olduğu için eledik. Karadeniz'de yer alan Trabzon'daki Sera ve Erzurum'daki Tortum Gölü sevgili arkadaşlar heyelan set gölü grubunda. Dolayısıyla e, bu iki gölü de yani üç ve dördü de eledik. Yerine kaldı Çıldır. Çıldır Doğu Anadolu'da yer alan e, Lav Set Gölü sevgili arkadaşlar. E, Lav Set Gölü oluşumuna sahip olduğu için bu gruplandırmanın dışında yer alıyor. Daha doğrusu ikili gruplandırmanın dışında yer alıyor. Sorunun doğru cevabı da E olacak.